Yeni yapılan bir araştırmada kakaoda, kahvede, çayda ve elma, üzüm gibi meyvelerde bol miktarda bulunan bir antioksidanın kan basıncını düşürdüğü ve kalp damar sağlığını desteklediği tespit edildi. Bu antioksidanın ismi flavanol. Araştırmaya göre flavanolden zengin gıdalarla beslenenlerde hem küçük hem büyük tansiyon, yani hem diastolik hem sistolik tansiyonda anlamlı miktarda azalmalar oluyor ve asıl önemlisi bence bu kan basıncındaki düşüklükten bağımsız olarak damarların iç yüzeyini döşeyen ve kalp damar sağlığı bakımından çok önemli olan endotel hücrelerin fonksiyonlarını da iyileştirmesi. Gene bu araştırmaya göre flavanolden zengin gıdalarla beslenme özellikle de kan basıncı yüksek olan insanlarda çok daha belirgin oluyor. Antioksidan maddeler, bunların pek çok türü çeşidi var. Bunlar vücuttaki enflamasyonu, oksidatif stresi azaltarak etkili oluyorlar ve bu sayede vücuttaki hücrelerin, dokuların korunmasını sağlıyorlar. Gene bu flavanolün vücutta nitrik asit ismi verilen bir maddenin sentezini artırdığı da biliniyor ki bu madde damarları genişletiyor ve kan dolaşımının, kalp damar sağlığının daha iyi olmasını sağlıyor. Gene bu araştırmacılar epikateşin isimli antioksidanın kalp damar sağlığı bakımından diğerlerine göre daha etkili olduğunu söylüyorlar. Yalnız burada hatırlatmam gereken bir husus var ki o da şu. Biliyorsunuz kahve, çay gibi gıdalar aynı zamanda kafeinden de zengindir ve bunların çok fazla içilmesi aksine kan basıncını artırabilir. Tabii ki her şeyin makul, mantıklı bir sınırı vardır. Ya biz de biliyorsunuz tansiyon yüksekliği tespit edilen bir hastaya hemen ilaç yazılması, tansiyon düşmüyorsa ikinci ilaç, üçüncü ilaç yazılması şeklinde bir uygulama vardır. Bütün dünyada da aşağı yukarı böyledir. Çünkü hem doktorun hastaya beslenme tavsiyeleri yapmak için yeteri kadar zamanı yoktur, hem de hastanın bu beslenme tavsiyelerini uygulamak gibi bir niyeti yoktur. Niyeti olsa bile bunları yapmak, gıdalara dikkat etmek kolay bir şey değildir. İki tarafın da işine geldiği için bu devran bu şekilde devam edip gider. Oysa beslenmenin bütün hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde çok önemli rolü vardır. Bunu unutmayın.